Gör beni, tut elimi. Seninle bağ kurmuştuk, değil mi? Yüreklendir ki ineyim. Tek başına olmaz, birlik olmalıyız senle. Benimle gül ala, uçalım uzağa. Her sabahta, her akşamda, her şey seninle güzel, yıldızlar ve ay bile.
Haklısın. Mahvettim, görevi batırdım. <sighs> Ve felaket bir babayım.
Bak, görevi batırmış olabilirsin. Ama sen harika bir babasın.
Hayır, değilim.
Ben senin yaptığını yapamazdım. Yani gün boyu çalışıyorsun, istesen de istifa edemiyorsun ve para almıyorsun. Bu kanuna aykırı olmalı.
Ben de seni kıskanıyordum. Yani hep başarılı olmak istiyordum.
Doğru Tim. Çok param var. Ama senin bir ailen var. İşin aslı, insan zirvede yalnızdır.
Yukarı göğe bakalım. Ömrüm boyunca hep ben buradayım. Yol alalım denizlerde. Tek başına olmaz, birlik olmalıyız senle.
Biliyorsun ha, artık birbirimizi görememek beni üzüyor.
Bilge biri bana şöyle demişti, büyüdünüz diye uzaklaşmanız gerekmez.
Tina mı dedi?
Ha, evet oydu.
<laughs> O öyle zeki ki inanılmaz.
Sanki insanın ruhunu görüyor.
Mezuniyetlerini kaçırdığım için üzgünüm.
Üzgünüm, nikahını kaçırdım. Yanında olamadığım için de üzgünüm.
Yanında olamadığım için de.
Yan yana, el ele, yalnız bizim bildiğimiz bir dile. Pür neşeli, yüksel sesini. Tek başına olmaz, birlik olmalıyız senle.